Merhaba canlarım. Hayırlı akşamlar. Akşam olmak üzere saat dördü geçmiş. İşçilerim çalışıyor arkadaşlar. Yiğitimizden kargo gelmiş. Babasına e, bal almış arkadaşlar. Kırılabilir diyor. Bak buradan kırılabilir diyor. Ondan sonra Antalya Aras kargoyla gelmiş. Şimdi makasımın orada eşyalar var, o yüzden e, bıçakla açmak zorundayım. Bıçakla da nasıl açarım bilmem. Makas olsa tırt tırt gider. Hı. Ödemesini biz yapacaktık, şey, kargo ödemesini. Onu da verdirmiş. Hiç beş para vermedik. Geldi oğlumuzdan bize hediye. Ben bal yemem de babası yiyecek. Torunuma vereceğim. Levent'ime vereceğim. Levent'im yesin. Yazın ablası gelince bir alacak. Torunlarım yiyecek. Allah izin verirse. Yiğitimizden bize hediye. Böyle Yiğit bize babalık yapıyor. Küçük Yiğit büyüdü. <laughs> Küçük Yiğit büyüdü, babalık yapıyor bize. Evimizi yaptırıyor. <laughs> Malzeme alıyor. Adam çalışıyor. Para kazanıyor. Allah hayırlısını versin, canını sağ etsin. Ben onun parasını ne istemem şahsen. Yeter ki canları sağ olsun. Kurban olduğum Cenab-ı Mevlam. Evlat çok güzel bir şey arkadaşlar. Galiba kavanozda arkadaşlar. Hmm. Evet. Kavanozda. Köpüklerle gelmiş, bir şey olmamış. Güzel. Hiçbir şey olmamış. Şimdi bunu böyle bir çıkaralım. Gerçek bal arkadaşlar bu. Biz daha önce de yedik böyle baldan. Ondan biliyorum. Kovan baldan bu. Çok güzel. Durum böyle.
Genelde petek bal alırız da bu gerçek olunca evet dedik. Çok güzel, çok harika. Çok teşekkür ederiz Yiğitciğim. Arkadaşın ailesine de çok teşekkür ediyorum. Kuzum. Sağ ol, teşekkür ederim. Baban da afiyetle yesin. Bir kavanozda ben Levent'ime ayırırım buradan. Bir kilo gelmese de yarım kilo rahat veririm Levent'ime. Bu ne kadar eder? İki kilo eder herhalde. Bir kilosu Levent'e gitse ne olur? Olur. Bir kiloluk kavanoza doldurur veririm ben Levent'ime. Allah izin verirse bir kilosunu da babası yesin. Dedesi. Çok teşekkür ederim anneciğim. Yoruldum. Daha demin işçilerime yemek verdim. Onu topladım. Paketimi açtım. Sevgili arkadaşlarım, iş yapıyoruz. Banyo tuvaleti, iki banyo, iki tuvalet şeklinde yaptırıyoruz. Onları bitireceğiz. Biraz toparlanacağız. Mayıs'ta tekrardan antre, mutfak yerden yukarıya tavana kadar fayans, yerler fayans, balkonlar fayans yaptıracağız. Allah izin verirse bir bakalım altına üstüne ne tutacak, ne edecek. Ama ufak da olsa bir şeyler yapacağız tabii. O şekilde. Ondan sonra yani mesele düzgün olması, ev bir misafirin gelince rahat oturmak. Çocuklar geldi mi banyoda rahatsız olunuyor, tuvalet banyo isteniyor. Kalabalık oluyoruz. Gençler, çocuklar rahat etsinler. Herkese birer banyo vereyim, tuvalet vereyim. O şekilde arkadaşlar, odaları ayrı olur zaten. üç artı bir burası yetiyor. Balkonlar bile yazın oturmalı, yatmalık oluyor arkadaşlar. Herkes bir balkona yatsa, iki balkona yatılıyor arkadaşlar. İki kişiyi alıyor rahat gençleri. Mesela yani. O şekilde. <laughs> Allah var ya, kabrini nur, makamını cennet etsin. Mesela yani. <laughs> Neydi o şey? Hmm. İnek Şaban değil de Kemal Sunal. <coughs> Kemal Sunal abimiz benden belki küçüktür de. Mek mekanı cennet olsun. Belki de bir az büyüktür.
Öyle işte. Mekanın cennet olsun, nur olsun, nur olsun. Çok mükemmel bir insandı. <clears throat> İşte öyle canlarım. Her şey güzel gidiyor. Dua ediyorum çocuklar çalışırken bir sıkıntı olmasın diye. Efendim Bayram. Çay, çay demle çayı. Koydum ya o çayı demle. Şimdi işçilerime çay vereceğim. Koydum geldim. Görüşürüz arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın şimdilik. Tabii ki yorumlanacak ki güzel olacak. Temiz olacak. İyi yaşanacak. Hiç işten kaçmam arkadaşlar. Yeter ki maddiyatı karşılansın. Hiç önemli değil. Evi süslemeyi çok severim. Rahmetli annem de öyleydi. Pek severdi evi süslemeyi. Her gün bir şey alırdı evine. Emeklisi vardı. Nurda yatsın, annem de nurda yatsın. Babam da nurda yatsın, annem de nurda yatsın. Allah rahmet eylesin cümlenin anasını babasını. Çok güzel arkadaşlar. Anladığım kadarıyla birinci kalite belli. Yaza da gelecek dedi Yiğit. Kendi de gelecek yaza inşallah. Ablası gelince ablaları İnşallah hep beraber gezerler, tozarlar. Ben evde yemek yaparım. Temizlik yaparım. Daha hoşuma gidiyor arkadaşlar. Rahat oluyorum öyle. Geçen sene gözüm görmüyordu. Bu sene çok iyi görüyorum. Hani dürbün gibi olmasa da her şeyimi iyi görüyorum yani. Hiçbir sıkıntım yok. Rahatsızlığım da yok çok şükür. Geçen sene dizimden de rahatsızdım. Bu sene o da yok. Süperim bu yıl Allah'ın izniyle. Allah cümleyi iyi etsin. İyi bakın kendinize arkadaşlar. Ha, açmışken konuyu kendiliğinden açıldı bak. Vardır bunda da bir hayır. O beş yumurtayı kavuruyorduk ya arkadaşlar haşlayıp. Beş yumurtanın kabuğunu kaynat, süz, süzgeçte. Ondan sonra kuru tavanın içine süzdükten sonra o kuruyor zaten. Tavanın içine ellerinle ufala. Onu hiçbir yağ falan dökmeden kavur. Ama yakmadan arkadaşlar, hafif ateşte. Sabır istiyor biraz. Aç kapa da yapabilirsiniz. Açıp açıp kapatıp yakmadan kavurabilirsiniz. Hanımlar yapar onu, becerir. Ondan sonra onu el blenderından geçiriyorum ben arkadaşlar. El blenderım var ya, onu da çekiyor.
Dövüyorum, çekiyorum, bir şeyler ediyorum. Un haline getirmeye çalışıyorum. Yani getirebileceğim en ufak un haline geliyor. Azıcık irili gibi oluyor ama olsun. Onu bir küçük kaseye koyuyorsun arkadaşlar. İşte blenderdan geçirdin, şeyden dövdün. İşte bir ufattın ya, un yaptın ya. Onu bir küçük kaseye koy. Başka bir tatlı kaşığına kocaman büyük kaşık getirebilirsin. Ona bir tatlı kaşığı alıp koyup yarım da limon sıkıp o kaşıkta büyük kapşıklar olur ya arkadaşlar. Ne koyarız ona? Pilav falan koyduğumuz kaşıklar vardır. Keşke getirseydim, gösterirdim. Aklıma etmedim ki birden geleceğini bilmedim. Öyle bir kaşıkta, çünkü niye biliyor musunuz? Reaksiyona giriyor arkadaşlar limonla yumurta kabuğu. Ee, reaksiyona giriyor ve seni öyle bir güzel yapıyor ki beş dakika bekletiyorsun. Onun hepsini de limonunu, suyunu, yani limonun kabuğunu değil, sıktığın limonu suyuyla falan hepsini yutuyorsun. Bir de yanına su al, su da iç. Rahat gidebilmesi için. Vücuduna girecek o arkadaşlar. Bu senin dizlerini ağrısını gideriyor. Dizlerin iyi tutuyor. Diz sorununa iyi geliyor. Kemiklere iyi geliyor. Başka neye iyi geliyor? Yataktan bir seferde kalkamıyorsun değil mi? İrkiliyorsun, irkiliyorsun, kalkamıyorsun, toparlanamıyorsun. Onu yaptığın anda toparlanmaya başlıyorsun arkadaşlar. O beş yumurtayı yediğinde kabuğunu rahatlıyorsun. Ki bir daha öyle rahatsızlık olunca yeniden o beş yumurtayı yap, yeniden ye. Hepsi bu. Ama yoğurtla yapayım ben dersen az etki yapıyor arkadaşlar. Bir limonun verdiği reaksiyonu vermiyor. Açık ve net. Limonla, limonla bunu reaksiyona sokarsan hem kabızlık da diye bir şey kalmıyor. Çok süper bir şey oluyor arkadaşlar. Doğal kabızlık. Hiç doktora gidip de ben kabızlık ilacı alayım falan diye de uğraşmayın. Aha sana fikir. İster tutarsın, ister tutmazsın. Yumurta kabuğu arkadaşlar bildiğin bir şey. Öbürü de limon. Ne zarar olacak ki? Gayet ufak. Ha iri iri yaparsan bağırsaklarıma zarar verir dersen sen bilirsin onu. Ufatmak zorundasın. Un gibi yapmak zorundasın. Un gibi olmuyor ama ben yapamadım. İki sefer yaptım. Un gibi yapamadım. Biraz irili oldu ama olsun. Reaksiyona girince beş dakika bekletiyorsun ya. Bayağı fark ediyor.
Onu öyle yiyorsun, öylece bu kemiklerine çok faydalı bir şey oluyor. Benden tavsiye. Şimdilik iyi akşamlar arkadaşlar. Hapşırmam geliyor. <coughs> Hoşça kalın. Sizleri seviyorum ben. Hoşça kalın arkadaşlar. Nedir o? Ha, çay bardakları mı? Tamam, hoş. Hoş geldin.